Kayıtta mı? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber crafting'de sıfırdan dünya açıp orada hayatta kalmaya çalışacağız. <sighs> Çok zor olacak. Ben az önce şey oynadım. Doors Floor 2 oynadım. Bence oynamayın. 13. kapıda elektrikler gidiyor. Yani 113. kapıda. Sonra hareket etmemenizde bir canavar geliyordu ya. O geldi bana. Ben varile saklanacaktım. Ama abi ben onu oynamıştım bu arada. Çıkmadan önce oynamıştım. Orada vallahi oynamıştım çünkü. Ben oraları tanıyorum, hatırladım. Şimdi şuradan başlangıç haritası. Envanteri kuracağım abi. Ben bu kadar kasılmanın sonucu şeyler yapamam. Tamam, bu kadar yeter. Bu arada cuma günü kuzenlerle video gelecek. Bazı kuzenlerim istemiyor. Onun için gelmiyordu arkadaşlar. Ama söz, cuma günü video gelecek. Crafting videosu. Diğer kuzenimle de Brawl Stars videosu gelecek. Şimdi arkadaşlar benim telefonum var. Ama oradan hesap açamıyorum. Bakın. Şey şöyle. Şifreyi ben şöyle yiyorum. Arkadaşlar videodayken annemi arayacağım. Durun. Arkadaşlar. Çalıyor.
Lira yüklemeniz gerekmektedir.
Abla sen ne diyorsun ya? Bir git Allah aşkına. Ama süresi bitti şu an arkadaşlar. Onun için ondan video atamayacağım ama atabilirim gibi de düşünüyorum. Çünkü YouTube açıktı onda. Evet, YouTube açıktı. Oradan da Esra ablama hesap açtıracağım. Sonra.
O kanalda abone olmayı unutmayın. Bir şeyler yapacağım işte. Adına ne koyayım siz söyleyin işte. Shortlarda veya benim videolarımda. Gerçi videolarda benim şeyim açık olmuyor ki. Ve bugün size bir şey diyeceğim. Bugün kimlerin ödevi yok? Hiç. Öğretmeni hiç ama hiç ödev vermedi. Ve yabancı öğretmenden, İngilizce öğretmeninden. Valla ben bugün resim vardı, resim yapmayacağım çünkü seçtiler artık. Ama sizinle beraber video çekeceğimi söyledim. Mesela size soracağım. Kanalımın ismini ne koyayım? Telefondaki bu arada. Şu telefondaki. O ses çıkan telefonu. Ama bu ne? Pebble Max L 2022. 2022'de yapılmış galiba ama çok iyi. Şuradan harita oluşturalım bakalım. Bu nasıl bir harita? Lan! Dur bir dakika, ben açmadım mı? Arkadaşlar ben açmıştım. Tamam, ben açtım. Ha şimdi. Arkadaşlar böyle yapınca bu arada benim yaptığım gibi yapınca Emirhan CTN'ye benzemişim. Böyle yapınca şöyle bir şey çıkıyor. Göze basınca bunlar oluyor. Bilgisayardaki gibi. Ama bu neden? Neyse biz direkt şeyimizi yapalım. Şunları. Gerçi şunları ben denize atarım. Deniz var mı burada abi? Kasılmalar oluyor arada arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Yani kanalıma da abone olmayı unutmayın. 30 abone olursak 30 abone olduğumuzda direkt bütün kuzenlerimle video gelir diye düşünüyorum. Hafta sonuna denk gelirse ama olur. Okey, hepsi olur. Ama kaç tane kuzenim var lan benim? Dur bir dakika. 1, 2, 3, 3 kuzenle video gelecek. Yok. 4, 5 kuzenle video gelecek. Ve bu dünyaya tam belki ada yaparız. Ya da ada seçeriz. Bu arada bu videonun bir şey yapamazsak diğer videoda yapacağız. Diğer videoda bundan sonra hemen geliyor. Yani izlemeyi unutmayın, tamam mı? <laughs> Tamam mı? 30 abone olursak hedefimiz şey olacak. Akım başlatacağım. Zaten ben bir sürü akım başlatıyorum. Bu seneler, bu aylar. Neyse artık videoya geçelim. Kaç dakika? Oha, 7 dakikamız gitmiş bile. Hemen geç, neyse lan. Geç. Zaten video gelecek. O koyun. Özür dilerim. Koyun. Videoya like atmıyorlar. Onun için. Lütfen bana yüzünü ver. Lütfen reklamları keselim. Bütün kuzenlerimle video gelecek. Dışarıdayım videosu da gelecek. Ama telefonumdan gelecek. Sonra onu anneme paylaşacağım. Onu anneme paylaşınca bana atamaz. Yani onun için ben annemin telefonun şeyini kullanıyorum ya. Gerçi tabletten o hesabı kullansın. Yeni hesap açsam sonra. O hesap bende kalıyor mu arkadaşlar? Onu söylersiniz. Bu arada lütfen bu videoyu izleyin. Oha. Arkadaşımın kanalına da lütfen abone olun. Ya şunu at, gereksiz ya. Boş yere büyür orada. Sonra der ki anne ben büyüdüm mü, abisi der ki ya büyümedim mal, sen daha yaşamıyorsun.
Bu arada arkadaşlar, kuzenimin dediğine göre, bu arada kuzenime gelen like sayısı çok azmış. Kuzenime like atmayın. Evet, atmayın. Ama kuzenimin şeyini bilenlere diyorum. Emir, bu videoyu izliyorsan gaysin. Ama erkeklere demiyorum. Kuzenim erkeği diyor. Bu arada yeni videolar, like'lar gelirse, abonelerim artarsa şey videosu gelecek. Kuzenim crafting'de Bedrock'a hapsettiğim videosu gelecek. Ve sonra onu öldürmeye çalışacağız. Onu öldürmeye çalışınca da eşyalarını alacağız. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Bak şu an bile yapmayı istedim ha. Yam yam yam. Yam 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 yam. Neyse onu buna bırakalım da kaç dakika gitti. Anayın 10 dakika gitmiş bile. O zaman arkadaşlar ben burada durdurayım. Hemen şimdi video geliyor. Ve bay bay.